Merhaba arkadaşlar. Su tabancamıza su dolduracağız.
Evet. Bugün Ayaz Aslan'a söz verdim ben su tabancasını doldurup.
Sen doldursana.
Tamam, ben doldurayım.
Ben doldururum. Aa, dolduramıyorsun.
Doluyor mu şu an?
Çok dolması gerek. Çok boşluk var.
Evet. Su dolsun Ayaz Aslan. Doldu galiba. Evet. Musluğu kapat. Kapat musluğu. Hemen. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Tamam mı?
Ben yere sıkacağım.
<laughs> Banyoya sıkma şimdi.
Sıkacağım.
<laughs> Tamam, dene bakalım bir. Geç dene bakalım bir. Sonra sokakta yapacağız ama, tamam mı?
Tamam.
Ağır mı oldu?
Evet.
Evet. Bu tarafa çevir. Evet, bu tarafa. Yap bakalım. Oluyor mu? Yap bakayım. Çok mu ağır? Bir şey mi sıkıştı acaba Ayaz? Ben yapayım bir dakika, bakalım bir. Ayaz Aslancığım, bu su tabancamız bozulmuş. Şu anda sıkmıyor.
Ama o zaman burayı açarız dışarıda.
Tamam, burayı atalım ama ağlanacak hiçbir şey yok ki. Bir daha alırız. Tamam mı?
İstemiyorum bunu.
Ama üzülme Ayaz Aslan.
Bak burayı açarız. Dışarıda dökeriz.
Tamam, burada ama dökmemize gerek yok. Çünkü kullanamayacaksın. Bak, her tarafa su döküldü çünkü. Ayaz Aslan, ben babana söyleyeyim, sana yeni su tabancası alsın, olur mu?
İstemiyorum.
Ama Ayaz, neden böyle yapıyorsun anneciğim? Yeni su tabancası hem daha bak o çok büyük sana göre bence. Bence onu denizde oynarken kum falan sıkıştı, o yüzden olmuyor böyle. Ama üzülme. Tamam bak, sen üzülürsen ben de üzülürüm Ayaz Aslan. Aa, Sonic'ini burada bıraktın. Baksana, Sonic de sana üzüldü.
Sen üzül.
Ayaz Aslan, lütfen.
Üzül anne.
İyi tamam, o zaman ben üzüleyim. Sonic. Ayaz Aslan diyor ki anne sen üzül. Üzüleyim mi ben? Bence üzülme. Çünkü Ayaz Aslan şu an mutsuz olduğu için öyle diyor. Öyle mi Ayaz Aslan?
Hı.
Tamam. O zaman ben oğluma söz. Tamam mı? Alacağım.
Tamam. Markete gidelim alalım.
Tamam, marketten alırız, tamam mı? Ama babanla beraber gitmemiz lazım.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz de. Bay bay. Bay bay çocuklar. Bir dahakine su dolu tabancayla yeni su tabancamızla size videomuzu çekeceğiz. Bay bay. Görüşürüz.
Artık.